Bingöl çok ciddi bir depremsellik riski altında. Şu an e, bilim dünyasını takip ettiğimiz zaman artık ulusal ve uluslararası bilim dünyası da Bingöl'ün depremsellik riskine e, çok ciddi şekilde dikkat çekmeye çalışıyorlar. E, deprem e, dediğimiz olay jeolojik süreçlerle ilgili doğal bir doğa olayıdır. E, depremleri bildiğimiz gibi ne önleyebiliriz ne de ne zaman ve nerede olabileceğiyle ilgili kesin bir veri elde edebiliriz. Türkiye bildiğiniz gibi deprem ülkesidir. E, Türkiye deprem ülkesi olduğu gibi Bingöl'de bir deprem şehridir. E, M T A'nın bildiğiniz gibi diri fay hattı haritası var. Bu diri fay hattı haritasına göre kırk beş il birinci dereceden e, deprem riski taşıyan illerdir. E, burada Bingöl'ün önemli bir yeri vardır. E, o da şudur ki Kuzey Anadolu fay hattıyla Doğu Anadolu fay hattının kesiştiği yer Bingöl'dür. Kuzey Anadolu fay hattı üzerinde tam da yedi su sismik boşluğunda ve Doğu Anadolu fay hattı üzerinde de Bingöl sismik boşluğunda kırılma periyodunun maalesef ki yaklaştığı yönünde değerlendirmeler ve tespitler var. altı Şubat depremlerinden sonra Nisan iki bin yirmi üç e, tarihinde Bingöl e, genel hayata etkili afet bölgesi ilan edildi. E, isminden de anlaşıldığı gibi aslında genel hayata etkili afet bölgesi ilan edilmesiyle birlikte Bingöl'ün depreme hazırlanması ve hazırlık sürecinin e, bu geçmiş olan iki yıl içerisinde tamamlanmış olması gerekiyordu. E, ama ne yazık ki şu anda biz bu çalışmalar tamamlandı diyemiyoruz. Çünkü bunu kamu da aynı ifadeleri kullanıyor yaptığımız görüşmelere göre. Onlar da hazırlık süreçlerinin tamamlanma, tamamlandığını ifade edemiyorlar. E, biz de tamamlandığını net bir şekilde ifade etmiyoruz. Bingöl depreme hazır mı? Hayır, kesinlikle Bingöl depreme hazır değil. Bingöl'de can kaybına sebep olmuş depremler var ve bin dokuz yüz otuz dörtten günümüze kadar da bu yaşanan depremlerde bin beş yüz otuz dokuz e, yurttaşımız hayatını kaybetmiş, yine resmi verilere göre. E, yapmış olduğumuz görüşmeler var. İlgili kamu kurum, e, kurum amirleriyle, e, mülki amirle, yerel yönetici, yerel yöneticilerle. E, ortak paydanın aslında Bingöl'ü depreme hazırlamak olduğunu net görüyoruz. Evet, bir şeyler yapmaya çalışıyorlar mı? Yapmaya çalışıyorlar. Ama nihaileşmedikten sonra onu yapmaya çalışmanın çok bir faydası olmayacak sürece. Deprem yaşandıktan sonra da eğer o hazırlık süreci devam edecekse e, biz burada kayıplarla, e, üzüntümüzle, yasımızla baş başa kalmış olacağız yine. Şimdi yapı stoğuna yönelik e, çalışmalar başlatılınca e, aktif fay hattına gelen yapıların direkt riskli kabul edilmesi gerekecek.
E, ve bunlara riskli yapılar, yapı e, kategorisinde değerlendirileceği için de yıkım kararının verilmesi gerekiyor. iki bin yılından önce e, nervürlü demir kullanımı yoktu. Düz demir kullanımı vardı. Dolayısıyla iki bin yılında düz demir kullanımı yasaklandı. iki bin üç yılında biz Bingöl depremini yaşadık. iki bin yedi yılında ilk deprem yönetmeliği yayınlandı. iki bin on bir yılında yapı denetim sistemine geçildi ve iki bin on sekiz yılında deprem yönetmeliği güncellendi, yenilendi, revize edildi. Dolayısıyla iki bin yılından önce yapılan yapıların düz demir kullanımından dolayı tümünün riskli yapı olarak kabul edilmesi gerekir. Daha sonra iki bin ve iki bin üç yılları arasında yapılan yapılara risk analizini öneriyoruz. Sonrasında iki bin üç ve iki bin yedi tarihleri arasında yapılan yapılar için öneriyoruz. Onun sonrasında iki bin yedi iki bin on bir, sonrası iki bin on bir iki bin on sekiz ve iki bin on sekizden günümüze kadar olan yapılar. Ama Bingöl'ün yedi ilçesinde de risk analizine tabi tutulmamış yapının kalmaması gerekiyor. Eğer bir hassas bir hazırlık süreci ve yerinde hazırlıkların tamamlanması isteniyorsa eğer, Bingöl'de risk analizinin yapılmadığı hiçbir yapının kalmaması gerekiyor. İl merkezinde altı Şubat depremlerinden sonra on üç bin iki yüz altmış iki e, binanın teknik taramalarının yapıldığı ifade ediliyor. E, bunların bu taramalar içerisinde toplam üç bin dört yüz yirmi beş binaya yıkım kararı verilmiş. E, tabii bu yıkım kararları e, herhangi bir risk analizine tabi tutulmadan kamu kurum ve kuruluşlarının binalarına risk analizi yapıldı ama hasar tespit çalışmalarının e, büyük çoğunluğu gözlemsel değerlendirmelere binaen yürütülmüştü. Hatta bu süreçte tabii o deprem süreci olduğu için bir risk analiz sürecinin sağlıklı işletilmeyeceğini de biliyoruz. Gözlemsel yapılması durumunda kaldık da biraz ve o süreçte TMMOB Bingöl olarak da doksan altı mimar ve mühendis arkadaşımız da o çalışmalara destek vermişti. Ve daha sonradan o arkadaşlarımızın görevlendirmesi ilgili idareler tarafından bir şekilde iptal edildi ve arkadaşlarımız çalışmalardan geri çekilmek durumunda kaldılar. Bu üç bin dört yüz yirmi beş binanın şu anda yüzde doksanının yıkıldığı bilgisini veriyor ilgili idare bize. altı Şubat iki bin yirmi üç yılında yaşanan depremde hasar tespit çalışması tamamlanmış ve yıkım ihalesi Haziran iki bin yirmi dörtte yapılmış. Hala bu yapıların yüzde onu kadarlık bir kısmı neredeyse Mart iki bin yirmi beşe sarkmak üzere. altı Şubat iki bin yirmi üçten günümüze kadar olan süreçte bir deprem yaşanması durumunda Bahsettiğimiz üç bin dört yüz yirmi beş e, hasarlı yapının e, yıkılacağını hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla buranın nüfus karşılığı binlerce yurttaşımız olacak. Binlerce yurttaşımız bu yapılarda hayatını kaybetmiş olacaktı. Ee, yine beş adet Bingöl merkezde olmak üzere toplamda on dört adet konteyner kent, yedi adet de çadır kent alanı e, belirlenmiş. E, bunlarla alakalı da yine toplanma alanlarıyla ilgili e, olan paralel gerekçeler var. Altyapıları yok. Altyapı çalışmaları yok. E, sadece alanlar belirlenmiş. E, peki altyapısı olmayan, yolu olmayan, elektriği olmayan, içme suyu, kanalizasyon hattı olmayan bir alanda konteyner kent kurmak ya da çadır kent kurmak ayları alacak, belki yılı alacak. Ama bu depremin kışın ortasında yaşanma ihtimali de var, yazın ortasında yaşanma ihtimali de var. Dolayısıyla bu alanların altyapılarının da bir an önce tamamlanmasını öneriyoruz. Ee, il genelinde Bingöl'de altı bin beş yüz seksen çadır stoğu var. Tabii bu altı bin beş yüz seksen tane çadır stoğu dört kişilik aileden hesap edersek yirmi altı bin üç yüz yirmi yurttaşımıza evet bir çözüm olacak. Ama bizim Bingöl'ün toplam nüfusu şu an iki yüz seksen dört bin beş yüz otuz beş kişi. yüzde onu kadar bir kısmını e, tolere edecek. Ama geri kalan yüzde doksan yurttaşımızın da düşünülmesi gerekiyor. Tabii üç husus var, onu da hatırlatmak istiyorum. Mesela yaşanmış olan depremlerde, Van depreminde, e, altı Şubat depremlerinde sıkça denk geldiğimiz durum fırınlar. Şimdi e, altta fırın olan binaların risk analizlerinin çok acilen yapılması gerekiyor. Hem fırının verdiği ısı yapının dayanım kalitesini etkiler, hem de bir yıkım durumunda yangına da sebebiyet verir. Enkaz altında kalırız, üstüne bir de yan-, yanarız. Bu hususta yerel yönetimin bir inisiyatif alması gerekiyor. Biliyorsunuz kara yolu ulaşımıyla en sıkıntılı ilçemiz Yedisu ilçemiz. Ee, ve e, Karlova yol ayrımından sonra Yedisu merkeze kadar da kayalık bir yan duvarla ilerliyoruz. Olası bir sarsıntıda, olası bir depremde e, Yedisu'ya nasıl müdahale edilecek onun planlanması gerekiyor. Alternatif bir yolu da yok çünkü Yedisu'yun. E, muhtemelen havadan ulaşım sağlanacaktır. E, Yedisu'nun özellikle bu noktada e, iyi planlanması gerekecek.
He.
Sen nerelisin? Aferin sana.